Ötelerden bir ses geldi, Erkan Erkan vurdu dile, yağmur oldu döndü sele vay. Boşuna ağlar mı insan, derdi varsa ağlar insan, derdine, derdine, bir derdine, bir derdine, derdine, bir derdine, bir derdine, bir derdine. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Gene Bozkurtçu. Yabancı kimse yok. Çeyizi var, yazması var, derman derman vurdu tele, yağmur oldu döndü sele vay. Çeyizi var, yazması var, derman derman vurdu tele, yağmur oldu döndü sele vay. Boşuna ağlar mı insan? Derdi varsa ağlar insan. Derdine, bir derdine, bir derdine, bir derdine. Derdine, Serdo derdine, Melo derdine, Nihan derdine. Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Gönül kuzgun yemiş perişan halim, dost yolumu kesmiş, tel vurdu beni. Saz vefasız olmuş, perdeler sandım, mızrap tetik çekmiş, tel vurdu beni. Saz vefasız olmuş, perdeler sandım, mızrap tetik çekmiş, tel vurdu beni. Mızrap tetik çekmiş, tel vurdu beni.
Live yap ya, live. Live. Ben nasıl live yapıyorum?
Muhabbetin meyli bana değil ki, azı yarim yarem bana değil ki. Şikayetim yok bana değil ki, ümmete sığındım, kul vurdu beni. Ümmete sığındım, gül vurdu beni. Dost beni beni, yar beni beni, can beni beni, kul vurdu beni. Dost beni beni, can beni beni, yar beni beni, kul vurdu beni. Tecelimi kem gözlerden sakladım, ömür boyu gülmesini bekledim.
Ne elimi sürdüm ne de kokladım, dikenler içinde gül tuttu beni. Ne elimi sürdüm ne de kokladım, dikenler içinde gül vurdu beni. Dikenler içinde gül vurdu beni. Kamil olup ben bu sırlara ersem, arzu yarım yâre bağına girsem. Şikayetim yaradana değil ki, ümmete sığındım, gül vurdu beni. Ümmete sığındım, gül vurdu beni. Dost beni beni, yar beni beni, can beni beni, kul vurdu beni. Dost beni beni, can beni beni, yar beni beni, gül vurdu beni. Dankeschön. Para verir bir alkış.
Senin akor.
Kim?
Selda Bağcan.
Hangisi abi? Tamam.
Hangisi?
Dön gel bir tanem dön gel. Özlem.
He.
Cevabını
Yazık şu kıza, bir rakı verin.
Yazık ya vallahi.
Vallahi yazık.
Canım sıkılıyor, hemen eve gidesim geliyor.
Derken hayırdır?
Manyak şaka.
Murat Bey, bir bakar mısınız? Lan geri zekalı, kendin söyle. Bak şimdi.
Birazdan aşırı konserimiz başlıyor.
Alev bir şey istiyormuş.
İman neredesin? Güneşe yıldızlara sorar seni ararım.
Alev bir şey istiyor.
Güneşe yıldızlara sorar seni ararım. Yağmura bulutlara sarar seni ararım. Yorgunum ağlamaktan, gördüm sormaktan, dön gel bir tanem dön gel.
Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem dön gel. Hoş geldin. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Şehirde varışlara, caddeye sokaklara. Gözlerim yaşla doldu, sen yine de gelmedin. Dön gel bir tanem dön gel. Abime gelsin. Gözlerim yaşla doldu, yine sen de gelmedin. Dön gel bir tanem dön gel. Dön gel bir tanem dön gel. Nedir ki sana engel? Dön gel bir tanem dön gel. Dön gel bir tanem dön gel. Nedir ki sana engel? Dön gel bir tanem dön gel. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Ağaçlar çiçek açtı, yine de sen gelmedin. Dön gel bir tanem dön gel. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel.